Önden bakıldığı zaman dümdüz bir zıbın. Şuna bakar mısınız? Bu çantayı ben örerim, annem örer diyenler <laughs> aşağı yorum olarak yaz. Herkese yeni bir videodan merhaba. Bugün alışveriş turumuzun ikinci etabını <laughs> çekeceğim. Ee, geçen sefer Zara'yı çekmiştim. Bu sefer Mango yeni sezonda neler var neler yok. Bunların hepsini size göstereceğim. Zara'da çektiğim, size gösterdiğim ürünlerin çoğu şu an özel indirimli olarak sitesinde mevcut. Güncel olarak girip bakabilirsiniz. Bu videoya yeni imajımla çok <laughs> hazırım. Bilmiyorum, saçlarımı beğendiniz mi? Kısacık kestirdim. Neyse, konuyu daha fazla uzatmayayım. O zaman yeni sezon Mango alışveriş turumuz başlasın. Ya gelir gelmez şu çantaya bittim. Çok güzel rengi, fıstık yeşili, bir de kremi var. Böyle kumaştan yapmışlar. Biraz küçük boyutu ama çok tatlı bir çanta. Hemen fiyatını göstereyim size. iki yüz kırk dokuz, kodu da böyle, belki ekran görüntüsü almak istersiniz. Çok yazlık, böyle beyaz elbiselerle inanılmaz güzel olur. Yanık bir ten muazzam. Şu çizgili gömlekler her sezon var biliyorsunuz ve zamanı geçmeyen, modası geçmeyen gömleklerden. Bu biraz uzun, göm-, e, cepli. Tunik olarak da kullanabilirsiniz. Şöyle bir fiyatı var. Hatta pantolon da var şöyle. Dar paça ama yüksek bel değil. Onun da kodunu göstereyim. İkisini takım olarak düşünürseniz ama bu gömlek kotlarla, beyaz pantolonlarla gayet güzel duruyor. Lila severler buradaysa size çok güzel bir terlik önerisiyle geldim. Çok ince bantlı ve çok kısa topuklu, çok rahat edebileceğiniz bir kare burunlu terlik. Bu sene bayağı popüler olacak bu. Hemen fiyatını da göstereyim. Ben bayıldım. Bir lila sever ben olarak şöyle üç yüz lira, kodunu da size göstereyim. Harika bir parça. Bu arada Mango maske de takıyor. Şöyle maskelerinden göstereyim. Düz renk var, desenli var. Fiyatları yüz liraymış. Bu da çok tatlı. Bu çantayı ben örerim, annem örer diyenler <laughs> aşağı yorum olarak yazsın. Şahsen ben örerim. Yani bu sene Mango inanılmaz güzel ayakkabılar ve çantalar yapmış. Şu terliğin güzelliğine bakar mısınız? İnanılmaz güzel ve çok kibar duracak bir model. Şöyle hafif yüksek topuklu, bir de bütün topuk. Bunlar her zaman daha rahat olur. Limited Edition diye geçiyor. Ve fiyatı dört yüz lira.
Şu pembe pudra ceket de inanılmaz güzel. Tam yazlık blazer. İçine cropları, beyazları giyin. Çok şık olabilirsiniz. Size şöyle göstereyim. Tam gösteremedim ama şöyle giyinmişi var. Hemen fiyatını da göstereyim. Bu da beş yüz lira, altı yüz liraymış. Şöyle kodunu da göstereyim, belki kullanırsınız. Tabii her zamanki gibi croplar. Bu da ten rengi gibi. Bu arada bu eteği de çok beğendim. Siyah üstüne çiçek desenli, hafif kloş geliyor. Hafif değil, bayağı bir kloş geliyor. Hemen bunun fiyatını da size söyleyeyim. iki yüz elli T L. Çok tatlı. Bu ne ya? Bunun renginin güzelliği. Şuna bakar mısınız? Çok tatlı. Çok küçük ama ya. Telefonum bile sığmaz benim buna. Şöyle. Ancak kart falan koyarsınız ama rengi çok güzel. Bu sene Mango güzel ayakkabı ve çantalara çalışmış. Şöyle göstereyim size. Güzel çantalar var. Şunu Gucci'ye benzetmişler. Hatta küçüğü de var. Geliyorum şimdi. Küçüğüne doğru. Şu makosenler güzel. Evet, bu da çok iyi. Bunun da fiyatı yüz doksan dokuz lira. Çok şık ama. Şimdi size çok güzel bir pantolon göstereceğim. Yani ben uzun zamandır böyle güzel bir pantolon görmemiştim. Şöyle yapacağım. Şöyle bir pantolon. Yüksek bel. Fiyatı üç yüz liraymış. Kodu da böyle. Ketenimsi, yani bahar ve yaz aylarında kullanabilirsiniz. Yandan fermuarlı. Ben bayıldım. Yani çok sevdim. Bir de üstüne de şöyle croplar var. Eğer düşünürseniz, ben minimalist olacağım derseniz tam size göre. Bu crop'un da fiyatı yüz kırk dokuz doksan beş. Ama pantolon bir harika.
Bir blazer önerisiyle daha geldim. Kırmızı pötü kareli güzel bir ceket. Bu da hem kotların üzerine hem şortların üzerine çok şık durabilecek. Kumaşı ne ince ne kalın ama güzel kombinleyebileceğiniz bir ceket. Bunda fiyatı beş yüz liraymış. Kodu da böyle. Yok ben rahat takılmak istiyorum derseniz de Mango size şöyle comfy takımlar öneriyor. Bunlar biliyorsunuz biraz pijama modelinde oluyor genelde. Gömlek üst lacivert satenimsi. Ee, üstün fiyatı üç yüz lira. Altının fiyatı da iki yüz otuz dokuz lira. Çiçek desenli. Hemen yan tarafta trikoları görüyoruz. Bu da süet ve bej renginde inanılmaz güzel. Bu da iki yüz otuz dokuz lira olması lazım. Hemen aşağıya geldiğimizde de biraz önceki lila terliklerimizin beyazı var. Limited Edition. Geldik en şık kısma, size gene çok güzel siyah saten bir elbise göstereceğim. Şöyle zincir, zincir detayları var. Dökümlü. Arkasını da göstereyim. Arkası da böyle inanılmaz zarif bir elbise. İnanılmaz. Fiyatı da böyle. Çok şık. Hemen düzelteyim. Altına da hemen ayakkabı gösteriyorum kombinlemeniz için. Şöyle zarif. Ee, tek bant, ince topuk, bilekten bağlamalı. Şık, her zaman kullanabileceğiniz, her zaman dolabınızda olması gereken ayakkabılardan bir tanesi. Biraz önce gösterdiğim triko lilanın altı, eteği daha doğrusu. Şöyle yanında yırtmacı var. Midi boy. Bunu da alt üstü takım olarak düşünebilirsiniz. Ama sadece beyazla kombinlenir gibime geliyor. Böyle etnik desenli bir kapiton ince baharlık bir ceket var. Yani bayağı ince bu. Yanlarında cepleri var. Bunda deseni güzel. Eğer etnik ürünler seviyorsanız bunu düşünebilirsiniz. Fiyatı altı yüz lira. Biraz pahalı tabii. Bunun indirime gireceğini düşünüyorum. Ama model olarak güzel. Bir de hemen yanında şöyle artık bebek yaka mı, bebe yaka mı bilmiyorum. Bu tarz kazakları çok görmeye başladım. Bilmiyorum sizin hoşunuza gidiyor mu? Benim pek gitmiyor, tarzımla değil. Hatta şurada bir de çizgilisi var.
Bu bir tık daha iyi bana göre. <laughs> Bence daha giyilebilir. Ama bilmiyorum, ben kendime yakıştırmıyorum. Neyse, burada amaç ben değilim, size göstermek. Ama bunu sevdim. Nice. Ama pahalı. Burada maskeler yüzde elli indirimdeymiş. Hemen size söyleyeyim. Ve on beş yıkamaya kadar kullanabiliyor musunuz? Ben bunu beğendim. Bir diğer beğendiğim yağmurluk, yelek, kapiton. Rengi çok güzel. Bakır roz bir rengi var. Fiyatı iki yüz elli lira. Yani rengi ve dokusu, yumuşaklığı bence çok iyi. Bir de bunun siyahı var. Siyahı bir tık daha mat. Şöyle göstereyim. Şöyle, ama kesinlikle bu roz bakır rengi. Çok şık. Şimdi bu bluz önden baktığınız zaman alttan çıt çıtlı bir bluz. Ama arkasını çevirdiğimiz zaman çeviremiyorum. Ve şöyle güzel bir bluz karşılıyor sizi. Ben arkadaki sırt detayını çok sevdim. Kumaşı biraz terletecek cinsten. Fiyatı şöyle iki yüz lira. Rengi de çok güzel. Mint yeşili. Şu an ışıktan biraz grimsi, yağ yeşili gibi durabilir ama rengi çok güzel. Ama önden bakıldığı zaman dümdüz bir zıbın <laughs> arkadaşlar. Hatta şöyle göstereyim size.
Mağazadan dışarı çıktığımda hava kararmış bir şekildeydi. Bu arada ben Zorlu Mango'ya geldim. Mango'nun yeni sezon ürünlerinde çanta ve ayakkabılarına, terliklerine bayıldım. Çok güzel şeyler yapmışlar. Çok güzel ürünler çıkarmışlar ve çoğu, daha doğrusu terliklerde özellikle limited edition çok ürün vardı. Ama bir tık fazlaydı fiyatları. Bunların biraz daha indirime <laughs> gireceğini düşünüyorum. Neyse, umarım siz severek ve beğenerek izlemişsinizdir bu videoyu. Size biraz ilham olmak istedim. Hep birlikte gezelim istedim. Umarım severek ve beğenerek izlemişsinizdir. Beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Kanalıma abone olabilirsiniz. Şimdilik bu videoyu burada bırakıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.